Otonet'e hoş geldiniz. Ben Deniz Mehmet Yılmaz. Bu bölümde Honda C R-V ile birlikteyiz. Araç iki bin on yedi model ve Executive donanım paketine sahip. Tabii bu dördüncü neslin makyajlı, e, kasası diyebiliriz. E, araç bir altı turbo dizel, aynı zamanda dokuz ileri tam otomatik Z F bir şanzımana sahip. E, özellikle aracın güvenlik donanımlarına baktığımızda A B S, E S P, A S R, E B D ve benim şu anda aklıma gelmeyen birçok üç harfli, e, sürüş güvenlik destek sistemleri mevcut. Yine çarpışma önleme sistemi mevcut. Artı araçta yine sekiz adet de hava yastığı mevcut arkadaşlar. E, diskler, ön diskler hava soğutmalı, arka diskler ise, e, normal disk diyebiliriz. Fren, e, fren dozajı, frenleme anlamında, fren güvenliği anlamında da gayet başarılı. Tabii, e, aslında kompakt, e, sınıf, e, bir araç ama tasarımı, görünüşü, heybetli görünüşü, e, ve işçilik ve kalite malzeme, e, anlamında sanki böyle bir üst segmente göz kırpar gibi bir durum var. E, bulunduğu segmentin hep üzerinde görülmüştür C R-V diyebiliriz. E, aracın boyutlarına baktığımızda arkadaşlar dört metre altmış, yani böyle tam kompakt sınıf diyebiliriz. bir metre yetmiş santimlik yükseklik var. E, iki aks arası da böyle iki altmış dört. Ayrıca, e, genişliği de bir seksen iki diyebiliriz. Şimdi aracın teknik özelliklerine baktığımızda bu araçta bir nokta altı çift turbolu bir, e, dizel ünite var. yüz altmış beygir ve üç yüz elli Newton metrelik bir torka sahip. E, bin yedi yüz, bin yedi yüz kilonun üzerinde bir ağırlığı var. Sıfırdan yüze hızlanması fabrika verilerine göre böyle on nokta dört iken iki yüz kilometre azami hızları da çok rahat bulabiliyor arkadaşlar. Şimdi bu Executive donanımda neler var dersek belki hepsini, e, sayamayacağım ama şöyle bir yüzeysel olarak L E D gündüz farları, e, yine L E D viraj yönünde, viraj yönünde aydınlatma, e, sis farları, elektrikli ısıtmalı katlanır ayna, katlanır aynalar. Yine anahtarımız bu şekilde, şöyle göstereyim. E, anahtarsız giriş ve çalıştırma bu araçta mevcut. E, camlarımız tamamen elektrikli ve otomatik. Fonksiyonel direksiyon, elektromekanik bir direksiyon. E, yine yedi inçlik multimedya, e, ve bu multimedyada o dönem için iyi diyebileceğimiz böyle bir Türkçe navigasyon yine mevcut. Yine panoramik cam tavan, çift yönlü dijital klima, e, yine hafızalı koltuk, Hafızalı sürücü koltuğu, deri koltuklar, koltuklarda aynı ısıtma, ısıtma da mevcut. Ön koltuklar ısıtmalı. Far, e, arkadaşlar far yıkama mevcut. Aynı zamanda far ve yağmur sensörü mevcut. Ön ve arka park sensörleri ve geri görüş kamerası, yine e, elektrikli bagaj mevcut. Bunların, bunların dışında birçok özellikler var. Şimdi beraber birlikte zaten bakacağız. Aracın tasarımına aracın tasarımına baktığımızda hem şık hem dinamik, e, kısmen sportif görünüyor diyebiliriz. Ama crossover vari, yani S U V özelliğini destekleyen böyle tasarım hatlarına, güçlü görünen tasarım hatlarına sahip genel olarak. Önde <coughs> L E D farlarımız, L E D gündüz farları. Şurada iki adet böyle L E D farımız var. Bunlar da viraj yönünde aydınlatma yapıyor. Krom detaylar burada aracı şık kılarken şu şey üzerinde de sis farı e, çerçevesi de böyle krom. Bu da güzel bir detay. E, park sensörleri yine burada mevcut. Far yıkamalar mevcut. Tampon böyle iki bölme gibi. Altı böyle gri ve gümüş bir renk burada mevcut. Bu da aracı karşıdan bakıldığında gayet şık gösteriyor, e, şık gösteriyor diyebiliriz. Aracın yan tarafına, profiline doğru geldiğimizde ön tamponlardan başlayan şu siyah kaplamalar, crossover variliğini destekleyen bu komponentler arkaya doğru gidiyor. Ama çok böyle abartılmamış, o yüzden bunu da beğendiğimi söyleyebilirim. Jantlar böyle çift renkli diyebileceğimiz, elmas kesim diyebileceğimiz bir jant, on sekiz inç büyüklüğünde. iki yüz yirmi, iki yüz yirmi beş altmış on sekiz ebatlarında burada jantlarımız var. Devam edelim. Profile doğru geldiğimizde yine burada özellikle aracın cam çerçevesinin tamamen e, krom görünümlü kaplama olduğunu, şu yine altta da bu krom görünümlü kaplamalar mevcut. E, o yüzden araç yandan bakıldığında da şık diyebiliriz. Krom ayrı bir detay katmış. Yine bu gövde renginde, hani gövde renginde tamponlar, aynalar gövde renginde, kapı açma kolları yine gövde renginde ve e, burada yine sinyal lambamız burada mevcut böyle. Yine şurada bir siyah da kaplama burada mevcut. E, bagaj tavan rayımız mevcut. Panoramik, gayet de içeriği ferah kılan bir e, şey var burada. Panoramik cam var. Şu iki aks arası arkadaşlar dedim ya aslında iki metre altmış dört santim. Hani C segmentinde iki yetmişler e, gayet görülebiliyor. iki yetmişler. Onlara göre biraz böyle aks arası kısa ama e, buradaki tasarımdan kaynaklı diz mesafesi, özellikle cam tavan olmasından kaynaklı ferahlık algısı gayet iyi diyebilirim.
Arkaya doğru geldiğimde şurada arkadaşlar aracımın arkası böyle kambur gibi. Ee, hani kambur gibi derken bakıldığında da aslında gayet aracı güçlü gösteriyor diyebilirim. Hatta bu özellikle krom görünümlü şu çerçeve, bu kaplama da bu kamburluğu böyle destekliyor diyebiliriz. E, kimi beğenir bu tasarımı, kimi beğenmez ama ben e, bu tasarımı beğendiğimi ve özellikle profilden bakıldığında da e, aracı güçlü gösterdiğini söyleyebilirim. Arka tarafa doğru geldiğimizde e, köpek balığı yüzgeci antenimiz. Burada gayet dinamik görünen bir spoiler, üçüncü fren lambamız. E, krom detay burada hem önde hem arkada da e, bir hayli kullanılmış. E, bu da aracın kalite algısını böyle biraz e, desteklemiş bu, bu krom görünümlü kaplamalar kalite algısını desteklemiş diyebilirim. Buradaki stop grubu böyle dik yerleştirilmiş. E, C R V yazısı yine krom diyebiliriz. E, altta da bir gümüş e, difüzörümüz var. Geri görüş kamerası şöyle ortada. E, ve yine park sensörleri de burada mevcut. Reflektörler de e, altta. Reflektörlerle birlikte şu yine şurada da bir krom detay e, kullanılmış. Bir hayli krom kullanılmış. Dediğim gibi kalite algısını yukarı çekmiş diyebilirim. Şöyle elektrikli bir bagaj kapağı var. Biraz yavaş açılıyor. Burada beş yüz seksen litrelik arkadaşlar. Burada beş yüz seksen litrelik bir bagaj var. Burada beğendiğim yine bagaj eşiğinin yüksek olmaması, burada düz bir zeminin olması, özellikle yüklemede, özellikle yüklemede kolaylık sağlaması anlamında burayı beğendiğimi söyleyebilirim. Buradaki alan gayet dikdörtgen bir tasarıma sahip. Yine şurada, şurada e, burada bir eşya e, file, burada bir file var. E, eşyalarınızı koyabileceğiniz bir file burada mevcut. Şu kollarla da arkadaşlar koltukları yatırla, e, yatırabiliyorsunuz. Katlay-, koltukları katlayabiliyorsunuz. Burada yine askılıklar var. E, yine şurada on iki volt burada mevcut. Bagaj perdesi şöyle. Bu da gayet kullanışlı. E, şu kolu böyle çektiğimizde de bu şekilde katlanıyor. Dediğim gibi burası gayet kullanışlı. E, bagaj e, hacim anlamında aracın e, segmentine ve boyuna göre buradaki bagaj alanının gayet tatminkar olduğunu söyleyebilirim arkadaşlar. Burada yine bir kaplama mevcut.
Aracın arka tarafına doğru geçtiğimizde şunu söyleyeyim, buradaki bu kapı böyle doksan derece bir açı var. O yüzden iniş minişler burada gayet iyi. Ee, dediğim gibi arka taraftan bagajdan koltuklar katlanabiliyordu. Burada şöyle bir kemer bırakılmış. Kemeri şöyle çektiğinizde arkadaşlar koltuklar yatırılabiliyor. Tabii bu koltukların katlanmasıyla buradaki zemin tam böyle düz değil ama bu beş yüz seksen litrelik bagaj hacmi burası böyle bin altı yüz litre, litrelerin bile üstüne çıkıyor diyebiliriz. Gayet de kolay bir şekilde burayı toparlayabiliyorsunuz. Şimdi burada kolunuzu koyduğunuz yerde şurada bir yumuşak e, deri kullanılmış. Buradaki malzemeler e, ağırlıklı olarak hani Japonlarda o dönem için söylüyorum, iki bin on beş iki bin on altılar böyle Japon araçların çoğu e, sert plastikler kullanılır ama burada e, gördüğüm kadarıyla aracın genelinde böyle e, yumuşak e, plastikler kullanılmış. Bu da e, kalite algısını yukarı çekmiş diyebiliriz. Daha kaliteli e, gösteriyor diyebiliriz. E, şurada bir eşya gözü var. Şu an sanki böyle şişelik gibi ama hmm, bu biraz böyle ufak, onu söyleyeyim. Yine krom görünümlü kapı açma kolu ve kapımızı şöyle kilitleyebiliyoruz. Dediğim gibi camlarımız elektrikli. Şurada hoparlörümüz var. E, buradaki diz mesafesi anlamında gayet iyi. Ama e, koltuk ön koltuğa göre biraz daha siz burada yüksek e, bir pozisyonda oturuyorsunuz. Yani biraz daha yukarıda e, oturuyorsunuz. Tabii deri koltuklar sertlikleri, sertlikleri de gayet iyi. Şimdi burada herhangi bir tünel yok. O yüzden burada üçüncü yolcu da e, hani gerekirse e, yolculuk yapabilir mi? Yapabilir. E, burada izofixler var. Yine üç adet kafalık burada mevcut. Şöyle. Şurada bir e, kol dayanağı var. Burada da iki adet bardaklık var. E, özellikle şu panoramik cam tavan e, burayı gayet ferah kılmış. Şurada bir aydınlatma yine burada mevcut. Yine burada tutamaklar ve tutamaklarda askılıkların üzerinde şurada e, yine askılıklar burada mevcut. E, yine e, şeyler e, yükseklik ayarlı emniyet kemeri de burada mevcut arkadaşlar. E, koltukları bakayım bir dakika ya. Bu koltuklar, evet. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Şurada şu mandalı çekerek koltuğu şöyle sırtlığını yatırabiliyorsunuz. Özellikle uzun yolculuklarda e, bu da konforlu bir e, sürüş, daha doğrusu konforlu bir yolculuk yapmanızı destekleyen burada şey olmuş. E, bu bir artı olmuş. E, hani şöyle uzanması belki biraz şey ama şöyle Şöyle ayarlıyorsunuz. Ama şöyle yaptığınızda da arkadaşlar geriye doğru gayet, burası dediğim gibi fonksiyonel, kullanışlı. Ee, bende şunu da uyandırdı. Bir crossover'dan ziyade böyle hmm, M P V gibi de bir burada e, şu cam tavan ve camların şu genişliğinden dolayı M P V bir araç izlenimi de bırakmadığı değil açıkçası. Yine koltuk arkasında şöyle ceplerimiz burada mevcut. Havalandırma menfezi de burada mevcut arkadaşlar. Aracın ön tarafına, aracın kokpitine geçtiğimizde arkadaşlar, dediğim gibi malzeme kalitesi anlamında bu sınıf için iyi değerlere sahip. Hemen kapı paneli üzerinde dediğim gibi aynalar katlanır. Hemen şuradan katlayabiliyorsunuz. Aynanızı buradan ayarlayabiliyorsunuz. E, camları buradan kilitleyebiliyorsunuz. Yine şurada eşya gözü anlamında bu kapı cepleri hani, e, çok büyük değil ama, e, yeterli mi? Yeterli. Şurada da bir ikinci, e, cep burada mevcut. Koltuklar dediğim gibi deri ve, e, sırt, şu yanal desteğini beğendim ama şu yan destekleri biraz zayıf gibi sanki ama, e, özellikle baldır desteği anlamında da, e, sertlik anlamında da iyi. Bu tabi, e, şurada var arkadaşlar. E, hafızalı koltuklar mevcut demiştik. E, ve koltuklarımız tabi elektrik, ön, e, sürücü koltuğu elektrikli. İleri, geri, sıklığını ayarlayabiliyorsunuz. Yine şuradan bel desteği de burada mevcut ve gayet fonksiyonel, kullanışlı diyebiliriz. Buraya geldiğimizde aracın kokpitine baktığımızda burası gayet ferah. Dediğim gibi cam tavan olması, özellikle vites kolunun şöyle ortada değil de konsolun ortasına, konsolun böyle merkeze daha yakın olması ve küçük tasarlanması buradaki ferahlık algısını <coughs> iyileştirmiş diyebilirim. Burada yine mesela şurada fırçalanmış krom detaylar var. Böyle konsolu böyle ikiye ayırıyor. Sert plastik, e, pardon şöyle yumuşak ve sert plastikler mevcut. Ama kalite algısı burada, dokusu falan gayet iyi. Direksiyon fonksiyonel bir direksiyon. Direksiyonda yükseklik, derinlik ayarı mevcut. Koltukta da bu ayarlar olduğu için ideal sürüş pozisyonunuzu böyle kısmen ayarlayabilirsiniz. Ve e, yine direksiyon üzerinde hız sabitleme, multimedya ayarları, efendim e, telefonla, Bluetooth'la konuşma gibi buradaki yine ayarlar, ayar düğmeleri burada e, direksiyonda mevcut. Burada yine bir metal görünümlü e, kaplama var. Bu da direksiyona böyle karşıdan baktığımızda böyle şık kılmış. Direksiyon ele iyi oturan, çok böyle kalın olmayan, çok da ince olmayan, e, Benim beğendiğim bir direksiyon diyebilirim. Bu direksiyonu beğendim. E, ve özellikle direksiyonun arkasındaki şu kulakçıklar, pedal shift'ler veyahut da F bir kulakçıklarla gayet de kullanışlı, e, daha doğrusu böyle dinamik bir sürüş de size vaat ediyor. Gerektiğinde manuel olarak da bu F bir kulakçıkları kullanabiliyorsunuz. Şu sol tarafa baktığımızda arkadaşlar, konsolun sol tarafına baktığımızda far yıkama, park sensör, şey, park sensörlerini iptal edebiliyorsunuz. Yokuş iniş ve e, E S P burada e, iptal edebiliyorsunuz. Şimdi şurada yine bagaj açma, bagaj açmak için şu şurada hemen altta bagajı açabileceğiniz şu buton burada mevcut. Ee, yine havalandırma menfezleri falan burada gayet şık ve ağırlıklı krom görünümlü kaplamalar burada mevcut. Gösterge tablosunun özellikle şu ortadaki kadranın büyük tasarlanması, buradaki e, algı, bu okumayı, hani o kilometre e, kadran ve kadran okuma algısı burada gayet başarılı diyebilirim. E, yine sol tarafta devir, sağ tarafta ise hararet ve yakıt göstergeleri ve kadranın hemen sağında solunda da böyle e, sizi uyaran burada ufak e, lambalar da burada yine mevcut. Aracın, araçta tabii yine dijital klima burada mevcut arkadaşlar. Bu klima düğmelerinin de böyle e, fiziksel olması ve büyük tasarlanması da e, gayet iyi. Ben e, çok böyle multimedyalara falan çok alışkın değilim açıkçası. Burada yedi inçlik multimedya var arkadaşlar ve bu multimedya e, böyle şey gibi o dönem için Türkçe navigasyonda sunuyordu. Bu da başarılı denilebilir o dönem için, o yıllar için. E, ortaya şöyle geldiğimizde, konsoluna böyle altına doğru geldiğimizde burada ufak da olsa e, bir joystick şeklinde tasarlanmış diyebileceğimiz bir burada vites kolu var. E, şöyle yaptığımızda geri vites, şöyle çekiyorsun boş. E, şöyle yapıp aşağıya aldığınızda D ve hemen sport modu da var arkadaşlar. Şöyle tıkladığınızda da sport moda geçiyor açıkçası. Yine burada start stop sistemini kapatabildiğiniz ve, <coughs> ve aynı zamanda ve ve aynı zamanda burada e, hafızalı koltuklar, şey, e, ısıtmalı koltuklar da var. Hemen e, burada düğmeleri, şurada on iki voltumuz yine burada mevcut. Burada üç adet bardaklık e, mevcut. Şurada yine bir ufak eşya gözü. Şöyle ayarlı kolçak, kol dayama ve kolçak da e, derinlik anlamında, kullanışlık anlamında iyi. H D M I, U S B ve on iki volt yine burada e, mevcut arkadaşlar. Hemen şeye geçtiğimde, torpidoya geçtiğimde yeterli büyüklükte diyebileceğim burada bir torpido var. E, yukarıya doğru çıktığımızda arkadaşlar şöyle siperlikler bu şekilde e, aynalı, ışıklı ve aynalı siperlikler. Yine burada okuma lambalarımız ve aynalarımız burada mevcut ve yine burada otomatik kararan dikiz aynamız mevcut diyebilirim. Ve şimdi bir kısa sürüşe geçelim arkadaşlar. Tabii atlamadan şunu da söyleyeyim. Araçta şöyle bir e, Eco mod var arkadaşlar. Bu tuşa bastığınızda araç Gaz tepkilerini törpülüyor. Daha e, ağır motor gücünü şöyle bu tuşa bastığınızda e, törpülüyor. Ama yakıt ekonomisi sağlıyor mu? Sağlıyor. E, şimdi hem şehir içinde kullanabilirsiniz. Tavsiye edebilirim. E, hani e, törpülüyor ama çok da öldürmüyor. Ama tabii ki uzun yolda bu tuşu kullanmıyoruz arkadaşlar. Yoksa aracınız mez. C R V'nin e, sürüş izlenimleri arkadaşlar, özellikle görüş açılarıyla başladığımda görüş açıları fena değil ama şu aynaların büyük olması kısmen de olsa bir kör nokta oluşturuyor mu? E, oluşturuyor. Şimdi direksiyon hassasiyetine geldiğimde genel olarak araç böyle konfor ağırlıklı bir e, tasarım var. Yani işte e, arkada aslında e, tamamen bağımsız süspansiyon sistemi var e, ve e, bu ağırlıklı bu iki yüz yirmi beş altmış bu lastik yanaklarıyla birlikte bazı böyle hafif e, bozuk yollarda böyle sanki ütülüyormuşçasına bir his veriyor. Yani ağırlıklı sürüş, e, konforlu bir sürüş vaat, vaat ediyor. E, konforlu bir sürüş hissi veriyor. Bu direksiyonda da aslında böyle direksiyonu biraz böyle manevralarda ağır buldum. Dönüş çapı e, gayet iyi. E, geri bildirimleri tabii konfor ağırlıklı olduğu için çok böyle net olmasa da çok tedirgin edecek bir direksiyon e, şeyi değil. Yani çok da tedirgin etmez açıkçası. Geri dönüşleri, geri bildirimleri falan yeterli denilebilir. Ama dediğim gibi çok net olmamakla birlikte konfor ağırlıklı bir e, genel olarak aracın sürüş tarzı var. Şimdi buradaki motorla ilgili arkadaşlar, motorla ilgili bu bir altı e, dizel ünite, burada çift turbo var. E, biri e, yüksek basınçlı değişken geometrili, diğeri de e, Wastegate sistemine sahip. Özellikle alt devirlerde küçük ama yüksek e, basınçlı turbo devredeyken üst devirlerde ise e, düşük devirli turbo devrede. Orta devirlerde ise iki e, şey, e, özellikle e, bu iki turbo da yine devrede. Özellikle bu dokuz ileri tam otomatik şanzıman sayesinde de kesinlikle boşluk yapmadan gaza yüklendiğinizde e, kesinlikle boşluk yapmadan e, vites geçişlerini hissettirmeden bu turbo, çift turbonun desteğiyle de e, çok iyi bir ivmelenme hissi bırakıyor sizde. Zaten bin yedi yüz kilonun üzerinde bir ağırlığı var. on sekiz e, inçlik e, jantları var, büyük lastikleri var ve hız sıfırdan yüzesi hızlanması bu bir altı bir ünite için yüz altmış beygir üç yüz elli Newton metre tork ve on nokta dörtlük on saniyelik hızlanma, sıfır yüze hızlanmaları falan çok başarılı. Tabi burada araç hızlanma verilerinde tepkileri falan gayet iyi dedik.
Ama şunu söyleyeyim, ağırlığı düşünüldüğünde, aracın gücü, torku düşünüldüğünde bu yakıt tasarrufu anlamında da verimli bir motor diyebilirim. Bu şanzıman motor uyumuyla birlikte size gerektiğinde iyi bir performans sunarken aynı zamanda verimli, ekonomik de bir size geri dönüşü oluyor. Yakıt sarfiyatı ortalama şehir içi kullanımlarında böyle altı buçuk yedilerde falan, uzun yolda bunu daha da düşürebilirsiniz. Tabii bu veriler sizin kullanım şartlarına, kullanım karakterinize, yol şartlarına, hatta coğrafyaya göre bile değişir. Burada aracın özellikle o dönem için söylüyorum, iki bin on beş iki bin on altılarda falan bir altı dizel otomatik bulunuyordu ama dört çarpı dördü yok gibiydi. Bir Kia Sportage'da var, vardı sanki ama işte Hyundai'ler ve Volkswagen grubunda falan böyle bir altı e, motor hacmine sahip olup da dört çarpı dört e, otomatik şanzımanla gelen ben sanki yok gibiydi. Yani çok hatırlayamıyorum. Bu da bu aracın artısıydı o dönemde. Satış rakamları falan da gayet iyiydi. Hani belki çok boş bir bilgi olacak ama e, Honda C R V'yi birçok ülkede üretti. Ama bu gelen nesil bize İngiltere'den geldi. Bu da e, bir detay olarak söyleyebilirim. Şimdi bu dört çarpı dört sistem elektronik bir, e, elektronik bir e, çekiş sistemi. Siz e, gerektiğinde e, arka aksada güç aktarıyor ve e, gerektiğinde bunu e, devreye sokuyor. Özellikle kaygan zeminlerde, güç e, gereken yerlerde e, bu şeyi kullanıyor. Yani dört çarpı dört tekerlek, dört tekerlek çekişini kullanıyor ama böyle sakin normal kullanışlarda ise önden çekişli bir e, sistemle bu araç yürümeye devam ediyor. Bu da özellikle yakıt ekonomisi anlamında size verimlilik olarak da geri dönüyor diyebilirim. Ee, eleştirel bir durum var mı? Aslında yok. Sadece direksiyonun yükseklik ayarının biraz böyle kısıtlı olması, böyle yani aşağıya, tam aşağıya aldığınız bile, alsanız bile biraz böyle meyilli kalması ve koltuğunuzu da direksiyona göre bir şekilde ayarlamanız gerektiğinde böyle bir M P V kullanıyormuş gibi de bir his bıraktı açıkçası. Ama onun dışında aracın yüksekliği ki bir yetmiş yüksekliği var, yerden yüksek de bir araç ve özellikle viraj kabiliyeti anlamında da böyle ben virajlara çok salınımda hissetmedim. Konforlu bir sürüş ama gayet iyi ayarlanmış bir e, yürüyen aksam var burada. Ha, burada ne yapılmış? E, şey de aşağıya çekilmiş arkadaşlar. E, aracın ağırlık merkezi böyle aşağıya çekilmiş. Evet, bir metre yetmiş santime yakın böyle bir yüksekliği var ama taban ve tavan, e, yani aracın en alt kısmı, mesela ne, nasıl söyleyebilirim? Böyle alt tablanın yere en yakın olan yeri on yedi santim.
Bunun rakibi diyebileceğimiz X-Trail ise yirmi iki santim. Yani söylemek istediğim, ağırlık merkezinin aşağıya çekildiği için de böyle viraj kabiliyeti, işte bu yine bağımsız süspansiyondan kaynaklı hem güvenli hem de konforlu sürüş anlamında destekleyen bir burada mühendislik var mı? Var diyebiliriz. Yalıtım ve ses anlamında, yalıtım anlamında nasıl kıyaslayabilirim? Ben hani çok tabii dizel ünitenin sesi geliyor ama çok böyle rahatsız edici değil, sakin kullanımlarda da böyle mırıltılı çalışıyor. Onun da yine rakibi diyebileceğim bu X-Trail üzerinden size örnek verirsem, yüz, bu aracın yüz kilometre sabit hızla e, içeriye verdiği ses oranı şöyle diyebilirim, altmış iki desibel. Rakibi diyebileceğim, rakibi diyebileceğim X-Trail ise altmış altı desibel. Yani e, rakiplerinden de çok o, e, diğer rakipleriyle de kıyasladığımızda bu ses ve yalıtım anlamında bu aracın başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ama genel olarak yüksek bir oturuş pozisyonuna sahipsiniz ve bu da size güven veriyor diyebilirim arkadaşlar. Eksikler var mıdır anlatımlarımızda? Eksikler vardır. Ben beğenirseniz e, abone olmanızı rica ediyorum. Beğenmezseniz de canınız sağ olsun. Herkese sağlıklı, güvenli sürüşler. Hoşça kalın arkadaşlar. Tabii e, son olarak şunu da söyleyeyim e, kapatmadan. Burada bir elektronik park freni bekler miydim? Açıkçası beklerdim. Özellikle e, tabii bu biraz e, buradaki şanzıman biraz böyle farklı gibi. Özellikle geçiş modları. Burada bir e, P e, tuşu var arkadaşlar. Buna basarak aracı parka e, alıyorsunuz ama e, teknik olarak el frenini çekiyorsunuz. Freni bıraktım. Şöyle boşa alıp arkadaşlar e, P tuşuna bastığınızda da e, araç şey yapıyor, e, park konumuna geçmiş oluyor. Tabii şey yaparken de, hareket ederken de tekrar P tuşuna basmanıza gerek yok. Siz drive e, moduna, sürüş moduna aldığınızda otomatik olarak da bu devreden çıkıyor. Bunu da son olarak bir detay olarak söyleyeyim dedim. Tekrar hoşça kalın.